Olan arkadaşlarımız var, hem de dışarıdan olan arkadaşlarımız var. Dernek üyesi olan arkadaşlarımızın eşleri var. Bazısı eşiyle birlikte gelmiş, ne güzel. Bazı arkadaşlarımız sadece eşlerini göndermişler. Şimdi biz e, YÖRSİAD olarak birçok faaliyet yapıyoruz, olağan toplantılar yapıyoruz. Akademi olarak e, uzunca süredir bir etkinlik yapamıyorduk. Şu anda e, bizim e, aslında her ne kadar İş Adamları Derneği olsak da birçok projeye katkı koymak istiyoruz. Birçok şey yapmak istiyoruz farklı anlamda. Çünkü biz genelde dernek olarak e, şunu düşünüyoruz. Başarılı olmak sadece hayatın bir parçasında değil, hayatın her tarafında başarılı olmak. İşte bu iş hayatındaki başarı, aynı zamanda sosyal hayatta başarı ve hepimizin belki kendimizden bile önce tuttuğumuz çocuklarımızla ilgili başarılı olmak. Onları iyi birey olarak yetiştirebilmek, hem hayırlı bir evlat olmasını e, sağlamak, hem de bu hayattaki en güzel şeyleri yaşamak için. E, bugünkü toplantımızdaki e, konuşmacı olarak Sayın Seçil Hanım olacak. E, Çocuk Beynine Yolculuk konulu bir konuşma olacak.
Sanıyorum kabul edildi. İngiltere'de anne baba olmaya karar verdiğinizde eğitimlere katılmak zorundasınız. Çünkü e, hayatta hani sahip olduğunuz tek kullanma kılavuzu olmayan şey çocuklarımız aslında. Deneyerek, yaşayarak, hatalar yaparak, keşke bunu böyle yapmasın, yapmasaydım diye büyüttüğümüz çocuklarımız. Ee, o yüzden hani burada olmanız benim için gerçekten çok değerli. Ee, ben Yansıma Anne Baba Çocuk Enstitüsü'nde çocuklar son zamanlarda bizim gerçekten çok yoğun çalıştığımız konulardan biri. Ee, ve beyinle ilgili yapılan çok fazla artık araştırma var. Ee, ve mutluluk bile nörologlar tarafından incelenmeye başlandı. Ee, bugün çocuğunuzun beynine nasıl katkı sağlarsınız? Bunları konuşuyor olacağız. Neler yapabilirsiniz? Evde neler yapabilirsiniz? Ee, son popüler kavram çok yoğun olarak üstün yetenekli, üstün zekalı mı benim çocuğum? Ee, zeka testi yaptırtan ailelerle çok yoğun çalışıyoruz. Ee, şunu en başında söyleyebilirim. Yani çocuklar eğer doğru duygusal ve sosyal becerilere sahip değillerse zeka bir çöp. Şu günlerde çok yoğun olarak bir e, seri katili izliyoruz değil mi hep beraber? Çok zeki bir çocuk. Galatasaray e, Lisesi mezunu, yurt dışında okumuş, e, biyoloji alanında doktora yapıyor. Çok zeki ama duygusal ve sosyal yatırım yapmadığımız çocuklar ne yazık ki geleceğin e, Suçluları aslında. Ee, üstün yetenekli ve ailelere Türkiye'nin genelinde şöyle bir soru soruldu. Nasıl çocuk yetiştirmek istiyorsunuz? Nasıl çocuk yetiştirmek istiyorsunuz? Bu soruyu ben size sorayım önce. Sosyal. Sosyal. Mutlu. Mutlu. Karar verebilen. Karar verebilen.
Başarılı.
Sorumluluk sahibi.
Başarılı.
Başarılı. Vicdanlı. Ee, kendi başına yaşayabilecek.
Kendi başına yaşayabilecek.
Evet.
Eğitimini vereceksin, kendisi yaşayacak.
Kendi ayakları.
Öğrendim. E, sunumunuz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Belki dediğiniz gibi bildiğimiz şeyler ama bizleri bu bildiğimiz şeyleri uygulamak için motive ettiniz.
Sağ olun.
E, ama yeni şeyler de birçok şey öğrendim. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.